Selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler 4.24 oldu. Kocaeli çalışmalarını bitirdik. Zorlu bir Kocaeli programından merhaba diyelim. Bugün Kocaeli para verecek gibi geliyor. <coughs> Pardon. Bursa programının videosunun altına da Engin kardeşim sormuş. Artık sürprizler gelmiyor diye. <laughs> Sürpriz gelmiyor ki biz bulalım yani. Bugün en büyük sürpriz işte Feza Can'dı. 10.45 o da bizde vardı. Alparslan Bey gelseydi de çok büyük sürpriz olacaktı. Güzel de paralar alacaktık. Bu aralar sürprizler gelmiyor ama bugün Kocaeli'den umutluyum. Yani ufak paralar geliyor biliyorsunuz. En fazla 1000 lira, 1500 lira, 2000 lira gibi paralar veriyor altılılar bu ara. Onları da zaten geçen hafta biz topladık. Bu hafta da toplamaya devam ediyoruz. 500-600 lira veren kuponları mutlaka bulanlar çıkıyor video izleyenler arasından. Zaten onlar da yazıyorlar. Sayende bulduk sağ olasın falan gibi yorumlar alıyoruz çok şükür. Biz de topluyoruz aradan tabii 5'li 6'lı. <laughs> Ben de burada boş durmuyorum. Bu aralar para toplama zamanı gibi geçti ama bugün Kocaeli sanki biraz para verecek gibi. Evet, abone olup beğendiysek biz önerilerimizi sunmaya başlayalım. Çok sürpriz atlar da sunacağım bugün. Yani çalışmalarında falan hoşuma gittiği için, bir ışık gösterdiği için değerlendirmeyi yine size bırakacağım. Birinci koşu meydan 17-15'e start alacak. 2 yaşlı İngilizlere ait 1200 metre kum pistte 2 numara Bayzeki normal şartlarda bu grubu rahat geçmesi lazım. Koşun liderini alacak. Viraja da 2,5-3 boy farkla girerse bir daha da yakalanmaz. Onu Steel Queen, Cruise Ramirez gibi safkanlar eğer ki çok çok rahatsız etmezlerse çok rahat bir koşu kazanır. Yani aşırı rahatsızlık verilmezse çok rahat bir koşu kazanır. Son ikinci olduğu koşuda Jumbo Jumbo. Bugün o safkandan bahsedeceğim. O da koşuyor. Bayağı rahatsız etmişti. Sonlarda da Hakaroka çok güçlü gelince 5 numarada o gün koşusunu izledim. Uçarak kanatlanarak gelince ikincilikte kaldı. Bugün Bayzeki çok şanslı. 5 numaralı Solid Friend Mertcan Çelik'le ilk kez deklar olmuş. Güvenmeyenler 5 numaralı safkanın yanına ekleyebilirler. 2-5 buradaki değerlendirmem. Evet, ikinci koşu şart 4-4 yukarı Araplar 2000 metre kum pistte 3 safkanı ön plan çıkardım. Bunlar 2 numaralı Ortaylı. Son koşusunda da önermiştim. İkinci kaldı. Bugün önlerde boş kalacak bu safkan. Rahatsız edecek kimse yok. Hafif tempoda bir koşu olmasını bekliyorum. Onur Öztürk 11 kez binmiş daha önce. Kendisini tanıyan bir jokey. 3 numaralı Korkmaz Efe kalitesiyle Kadir Tokaçoğlu'yla ben burada yanına eklenmesi taraftarıyım. Ve <clears throat> pardon, çok çok sürpriz olacak gerçekten ama <laughs> tam Engin Ustam'ın istediği gibi olacak. Çalışmanını çok beğendim. 9 numaralı Esaretim burada önerim ve şurada Kocaeli'de şartlı 19'da 10 Mayıs'ta yapmış bu koşuyu.
Çağlar Taşçı'yla 1800'de 2.13. Yani kötü bir derece değil. O gün çok büyük bir sürprize imza attı. 111 ganyanla koşu kazandı. Yani bugün neden olmasın? Sürpriz yapmayı seven bir safkan, çalışmalarında da beğendim. 1800'de 2.13 bu atlar için çok da kötü derece değil yani. Koştu atlara baktığı zaman Yakup Bey'le Tuncer'in oğlu, burada Işık'ın oğlu gibi, hatta Son Muhafız o gün kötü koşmuş. O grubu geçmiş. Ben ikililerde veya işte çok sürpriz sevenler değerlendirsin diyorum. 2-3-9 benim buradaki sıralamam. Sade çalışmasına istinaden değil, o Mayıs ayında yaptığı derecede 1.53 derece istinaden de sürprize denenmesini istedim sadece. Evet, 3. koşu şartlı 5 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte. Bu bir numaralı Hefedo Efes ben de bir türlü çözemedim. Yani bu at ne istiyor? Kaba kum mu istiyor? Sentetik mi istiyor? Kısa mı istiyor? Uzun mu istiyor? Önde gitmek mi istiyor? Geriden gelmek mi istiyor? Ben çözsem bu atı ben de söyleyeceğim sahiplerine böyle koşturun diye artık bir şekilde ulaşıp. Gerçekten koşu kazanma karakteri çok zayıf bir safkan. Normalde bu grubu rahat geçmesi gerekiyor. Yani bu grupta normalde rakip bulmadan, yani Master Klasmanların falan arkasından geldi bu safkan Bursa'da. Ben de izledim. Alternatif bir tek aday olabilir. Bugün bu grubu geçebilir. Kürşat Demirel almış üstüne bu sefer. Ama işte koşu kazanma karakteri zayıf olunca 4 numaralı Fatih Ferit, 2 numaralı The Life King, 3 numaralı Speed Hunter, bunlar da işte Hardy'yi değerlendirmesi gerekiyor. Güvenenler 1 numaralı Hefedo Efes'i birinci altılıda sığınma limanı olarak kullanabilirler. Güvenmeyenler 4-2 bu safkanları ekleyebilirler. Gerçekten zor program var. Yarın güvenmek zorunda da kalabiliriz yani gibi geliyor. Evet, 4. koşu handikap 17. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak. Burada da 3 safkanı ön plan çıkardım. 5 numaralı You Are The Best. Bu da önlerde giden bir safkan. Bugün koşun liderliğini alacak. Muhtemelen kimseye vermez koşun liderliğini. Sonlara doğru bitirmeye çalışacak. Çimkum ayırt etmeden bir iyi bir kötü koşan Şen Akyüz çalışmalarını da beğendim. Bugün Çetin Can Bolat'la start alacak ilk defa. Burada apranti bir arkadaşımız. Apranti hata yapmazsa başarılı olabilir ve 10 numaralı İzmit Aslanı Görkem Özçelik de 3 kez start aldı. İkisini kazandı, bir dördüncülük yaptı. Bu safkanda 157 günlük bir arayla geliyor olmasına rağmen bu Soner Bey'in ayağında son koşusunda yaptığı dördüncülük sonlarda bayağı uzun bir sprint attı ama bir türlü geçmeyi başaramadı. O gün için grup da sertti. Lord of Yıldızerler falan, Soner Beyler. Grup da sertti. Bu 157 günlük ara sıkıntı yapmazsa İzmit Aslan'da burada başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Evet, 5. koşu handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak. Burada da 4 safkanı ben ön plana çıkardım. Bunlar 7 numaralı Robin İpray, 5 numaralı Free Rocker, 9 numaralı Son of the King ve 14 numaralı Tüsan. Burada ön plana çıkardığım safkanlar 7, 5, 9, 14. 6. koşu handikap 15, 4 yukarı Araplar 1500 metre kum pistte 3 safkan burada da benim şablonuma girdi. Biraz kalabalık gidiyor koşular. Son iki ayağı tek tek vereceğim. Birisi biraz zorunlu bir tek olacak. Burada 3 safkana yer verdik. 7 numara Eğilce mutlaka kuponlarda bulunsun. Burak Akçay'la bugün mutlaka kuponlarda bulundurun. 6 numara Altındere son koşuda sürpriz yapmıştı. Büyük bir sürpriz imza atmıştı. Çok dirençli ama güzel bir dereceyle yaptı o birinciliği. 6 numara Altındere ikinci atımız ve 2 numaralı Topuklu FM. Daha sonra şans verdiğim safkan 7, 6, 2 benim buradaki sıralamam. Evet, 7. koşu şartlı 5 yamaklara ait 3 yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Burada da karışık olduğunu düşündüğüm bir koşu. 9 numaralı Peter Dance Dream ve 1 numaralı Bart Boy öncelikli. Daha sonra Perotti, Hitman yamak koşu olmasından dolayı burası karışıyor. 7 numaralı Power Smell değerlendirilebilir. Öncelik 9-1. Daha sonra tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz. Evet, 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte. Evet, bahsettiğim 4 numaralı Jumbo Jumbo. Burada 6. oldu ama 6. olduğuna bakmayın. O gün Bay Zeki'yi bayağı bir zorladı. Foto finish'e bakalım. 6. olduğu koşu şu. Şuradaki 6 numaralı safkan Jumbo Jumbo. Yani farklı bir şey değil. Şurada Bay Zeki. <laughs> Özür dilerim, ismini unuttum. Şurada Bay Zeki. <coughs> Pardon. O gün şurada bitirdi koşuyu ve Bay Zeki bayağı zorladı. Şöyle baktığımız zaman burada koşunun liderliğini alacak bir safkan yok. Muhtemelen Jumbo Jumbo öne çıkabilir. King of Tokçalar da alabilir koşunun liderliğini. Descent Frey de çıkabilir aslında. Onlarla çok fazla boğuşmazsa Jumbo Jumbo'nun ben burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. Güvenmeyenler yanında tuttuğu atı yazabilir. Ben son ayağa çünkü tek vereceğim yine. Evet, son ayakta şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte zorlu gözüken bu koşuda ben 10 numaralı Victory Warrior'un Kadir Tokaçoğlu'yla bugün bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. 55 günlük bir arayla geliyor. Dinçlik olarak görüyorum bu arayı. Bugün Victory Warrior'un bu koşuyu ben aslında rahat da kazanabileceğini düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa.
Son koşusunda yaptığı 1.36.93'lük derecesi bu grup için yeterli olabileceğini düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı geceler, bol şanslar diliyorum.